Alo. Efendim kanka, valla ben de bu hizmetçi işinden bir şey oldum ya artık. Rahatsız olmaya başladım. Bir türlü bulamıyorum ya. Bu ne? Neyse ben bir dışarı çıkacağım. Tamam hadi görüşürüz. Tamam sonra görüşürüz. Aa, sen de kimsin? Ay abla ne olur ya bana bir şey yapma. Ben sadece burada çalışan biriyim. İşin var mı? Sen çalışıyor musun? Yok ben çalışmıyorum. Sadece çöp topluyorum ama maaş almıyorum. He, o zaman ben sana bir iş teklifinde bulunacağım. Ay tacım çıktı. Ne kadar güzel bir abla. Tamam mı? Şimdi ben sana bir iş teklifinde bulunacağım. Aylık 2000 dolara çalışacaksın. İster misin? Ne işi abla? Tabii ki de çalışırım. 2000 dolar ne ya? Çok zengin herhalde. Neyse. Tamam. Kabul ediyorum ama ne işi olduğunu söylersen. Tabii ki söyleyeceğim. Ne işi olduğunu bilmeden çalışmak olur mu? Olmaz tabii. O zaman temizleyeceğiz. Sen benim evimi temizlersin. Bebeğime bakıcılık yaparsın. Bunlar ya. Aa, bunlar kolay iş mi var? Ama ilk başta senin üstünü başını temizlemen gerek. Gel. Ay, bu telefonumu çekeyim buraya koyayım şimdi. Gel. Bak. Bu benim bebeğim. Adı Elvina. Aa, çok tatlı. Neyse ama sen şimdi ilk başta duş al. Duşunu alman gerek. Heh. Gel buraya. Ay o çöpü neden içeri girdirdin? Neyse bu çöpü buraya koyayım. Ben odadan çıkayım sen giyin. Tamam. Duşunu al tamam mı? Tamam. Ay bura ne kadar lüks bir ev ya. Çıktı değil mi? Heh, baktım. Heh, çıkmış. Ya çok güzel. Keşke benim de böyle bir evim olsaydı ya. Tamam neyse. Üf, bırak ya. Cansu neyse giyineyim. Ay yıkanayım. Bir de hiç hayatımda bu kadar lüks bir banyoda duş almamıştım. Suyun derecesi de çok güzel. Neyse ben yıkanmama bakayım, acaba o ne yapacak?
Ay sonunda giyinme odama geldim ya. Bu ne biçim bir şey? Bu kıyafet sürekli üstümden düşüyor. Ne giysem, ne giy... Aa bugün ne giysem? Bu yeşil pardon, mavi giyeceğim. Mavi aynen. Neyse ben hemen üstümü değiştireceğim. Ben giyindiğime göre o kıza da bir tane bulayım. Acaba o da neydi? Ben ona kız kız diyorum. Şimdilik bunu giy vereyim. Fazla iyi iletişime geçtiğim zaman daha güzel kıyafetler veririm. Sonuçta şu an onu... Tık tık. Tık tık. Heh, ne oldu? Ben sana kıyafet getirdim de kapının önüne koyacağım. Tamam tamam koy. Aman ne iyi kadınmış ya. Bana kıyafet de verdi. Neyse ben durulanıp çıkayım. Ay bunlar ne kadar güzel kokan kıyafetler. Sanki kraliçeymişim gibi ya. Bunları atayım. Herhalde bana bunları atmayacak. Neyse. Çıktım hanımefendi. Ay onları üstüne sürmeseydim keşke. Neyse. Bunları çöpe at. Kapının önüne çöpe at. Şimdiden işe başlayalım biz seninle. He tamam. Çöpe atayım. Dışarıya koydum. Heh. Bundan sonra benim gelen misafirimi falan sen ayarlayacaksın, tamam mı? Bu arada senin adın neydi? Heh, benim adım mı? Cansu benim adım. Bak Cansu, bura benim oturma odam. Ben misafirlerimi genellikle burada ağırlarım. Burası da benim mutfağım. Böyle sen sonradan eşyaları falan ben sana öğretirim. Burada benim kızımın odası. Böyle kızımın böyle oyuncakları, sütü falan var. Bu arada bu benim kızımın en sevdiği oyuncağı Mojmoj. Bu Mojmoj'u çok sever. Yanından ayırmadan da uyuyamaz. Bunlar da kızımın çantası böyle. iki tane çantası var. Bir minik bir büyük. Burası benim yatak odam. Burada bir iPhone telefonum daha var. Burada kıyafetleri, yedek eşyalarımı bulunduruyorum. Ve burada da böyle yatıyorum. Yatağım da çok rahattır. Burası zaten banyo, bildiğin üzere zaten görmüştük. Bura benim giyinme odam. Vay be, vay anasını, benim daha bir kıyafetim var. Ne dedin canım? Ha, yok bir şey demedim ben. Ne kadar çok kıyafetiniz var diyecektim. He, benim mi öyledir ya. Benim bir sürü kıyafetim vardır. Çünkü her gün alışveriş yaparım. Heh, burada böyle otururum. Böyle düşüncelere dalarım. Böyle genellikle tek olduğum zaman ben bu odada tek otururum.
Burada benim kıyafetlerimi yıkıyorum. Biri yıkama, biri ise kurutma makinem. Böyle çamaşırlara koyduğum antibakteriler, kokular falan neyse. Bunlar da kirli sepetlerim. Ben fiziğe çok önem veririm. Özellikle böyle spor falan olursa benim için en iyi önem verdiğim şeydir. Nasıl bir insanda oturma odası o kadar önemli bir şeyse benim için de spor odası en gereklilerdendir nedense. Ben spor yapmayı çok severim. Böyle sen top oynamayı bilir misin? Ha, ben bilirim diyeyim ya. Bilirim bilirim. Atayım o zaman sana bir manşet. Hoppa. Ay. Ay yüzüme geldi. Aa pardon, ben senin tam bilmediğini bilmiyordum. Neyse. Benim evim bu kadar. Daha genişletmeyi düşünüyorum. Şimdilik böyle bir şey yaptım. Sen şimdilik geç içeride otur. Sonradan ben sana yarın temizlik eşyaları sipariş edeceğim Trendyol'a. Trendyol ne? Trendyol böyle içinde her şey olan bir şey. Böyle içinde ne ararsan var. He. Çikolata da var. Aa sen çikolata sever misin? Çikolata ikram edeyim ben sana, bugünlük iyi davranacağım. Ama diğer günler sen bana hizmet edeceksin. Tamam. Çikolatam neredeydi? Burada. Çikolata götüreyim. Yanında da bir pasta götüreyim. Acaba hangi pasta geldi? Hah, bunu götüreyim şimdilik. Zenginlik görsün kız fakir. Ay neyse. Sen Maria canım, ben bir telefon görüşmesi yapıp geleceğim. Tamam. Ay. Kankamı arayayım hemen. Alo kanka. Efendim kanka. Kanka valla fırsat bu fırsat ayağıma geldi. Bak ben az önce sana ne dedim biliyor musun? Dedim ki ben hizmetçi bir türlü bulamıyorum dedim. Tam o an dışarı çıkarken baktım ki Cansu diye bir kız. Ay bu benim hizmetçim oldu. İşe aldım onu. Ne kadara kanka? Valla enayi 2 dolara kandırdım valla. He tamam. İyi neyse. Para birimini falan da herhalde bilmiyordu. Neyse ben onun yanına gidiyorum kanka. Yarın gelirsin, görüşürüz. Görüşürüz. Vallahi billahi enayi bu fırsat ayağım gelir. Bu ne? Neyse.
Ay canım, hepsini birden yemesen öyle. Yo yo, ben yiyebiliyorum. Yo yo, ben yiyebiliyorum. Derken neyse. Bu arada sizin adınız ne? Benim adım Merve. Ha tamam. Cansu. Neyse. Böyle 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 böyle. Neyse Cansu, ben gidiyorum. Sen evi temizlersin artık. Görüşürüz. Kızımı da alayım gideyim. Ah kızım, gel buraya. Gel kızım, gel kızım. Bundan sonra senin yeni bir ablan oldu. Neyse, görüşürüz. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.